Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz ani bir giriş oldu ama normalde biz başlatacaktık. El, oyuna girer girmez ele girdik. Ben de ölecektim az kalsın, o yüzden şey yapamadım. Özür dilerim. Yani ortadan başlattım ama. Allah, dalgaya bak.
Ben de buradayım.
Evet, yanımda kardeşim var. Şu Pro T R, bu Kayra.
Benim.
Kafasında duruyorum şu anda kendisinin.
Şu aa, aa suya yaklaşmaya başladı. Şuraya çıktım ben. Orada durma, su gelir oraya.
Aa, geldi bak.
Aa, aa bitti. Mükemmeldi.
Ee, önceki Minecraft şeyinde de dediğim gibi bugün P U B G Mobile videosu da atacağım. Among Us videosu da atacağım. Roblox'u şimdi atıyorum. P U B G'de atacağım. Her şeyi atacağım. Atacağım da atacağım. Attıkça atacağım. Attıkça atacağım. At. Yalnız aralıklı atacağım. Ya ama ya ama ya speed şeyi var adamın ya. Ben ne güzel altın alacaktım orada. Bu arada benim yürüme efektim, yani tırmanma efektim vardı arkadaşlar. Ama o, o efekt de çok...
Ben öldüm.
Tamam, Kayra ölmüş. O efekt de çok fazla şey yapılmıyordu. Ee, çok iyi olmuyordu. Böyle sürekli kasıyordu, çıkamıyordum. Güzel olmuyordu. Onu o yüzden etkinleştirmedim. Normal şey yaptım. Ama yüzme efektim falan var. Bak. Mesela bakın. Normalde insanlar böyle duruyor ya, dümdüz, bakın şuradaki gibi. Ben şöyle kollarım geriye şey yapıyorum. Zıplamam da böyle. Şöyle kapıyı kapatsana. Heh. Hızlı koşma hangi tuş? Ana küfür de yazmışlar. Bakmayın ha arkadaşlar. O kötü bir şey. Hiç kimse etmezsin.
Nereden alıyorsun onları? Ben de almak istiyorum.
Şop attık lan.
Ya benim sıfırmış.
He benim o. Aa yirmiymiş. İki el kazandım ya. Her bir el kazandım.
Ben yirmi beş yapacağım. Ya da ben ayıcık bombayı alacağım. Ayıcık bomba kaç lira?
Beş.
Aa beş lira yapıp ben ayıcık bomba alacağım. Aa düşüyoruz. Ha bunlar ne?
Neyse ne Kayra ya. Şu an ona mı taktın?
Aa.
Aha.
Dur üstüne çıkacağım, çekil.
Lan çekil lan, ölüyoruz.
Oğlum hareket etme. Aa.
Lan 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 gel. Ah, ah.
Aa. Lan beni de öldürdünüz işte.
Çıktım. Çıktım çıktım. Ben ölmedim. Ben ölmedim ki. Ben ölmedim ki ya.
Değil, senin yüzünden ben öldüm.
Ya ben ne yapayım? Paraşütüm var benim. Ben daha yeni aldım. yirmi bir şeyim vardı, şimdi alamıyorum.
Bir tane bir şey çektim ben.
Aa. Aynen.
Hadi göz göz. Göz yaşasın.
Ne verdi lan şimdi?
Ben de anlamadım. Aa paralar.
Para para para.
Ama bunlar bana... Lan nereye gidiyorsunuz paralar?
Onlar benim.
Paralarım gitti paralarım.
Allah, paracıklarım gitti, paracıklarım. Hiç polis de vermemiş Kayra'ya.
Aynen işte points vermedi.
Ne işe yarıyor oğlum onu?
Ya göz.
Göz, balon, balon.
Hadi tekrar çekiyordum.
Kayra şu anda yanımda olduğu için şey oluyor. Arama falan değil bu. Şu an yanımda. Ana!
Aa, köpek balığı mı o?
Evet bak şey e, suda başlatacak bizi böyle.
Aa! Oğlum paraşütü olanlar şanslı.
He. Benim var.
Aa var mı? Ya bunları ben trambolin zannettim. Aa! Köpek balığı sıçradı.
Ee, bakın yüzme efektim de böyle nasıl?
Aa köpek balıkları ne haber?
Ee.
Lan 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 lan. Oğlum köpek balıkları havaya çıkacak. Lan ne yapıyor bu? Oğlum TikTok mu çekiyorsun?
Pıt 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 pıt.
Hmm.
Ceppe bi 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 bi. Ah, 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 ah. Gitti lan.
Oğlum bu da
Lan oğlum! Ne oldu lan? Ne oldu?
köpü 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 köpü.
Ne kolay. Oha, burada köpek balığı var, dans ediyor.
Aa vallahi aa. Lan TikTok çekiyor bu ya. Lan rap mi çekiyor, ne yapıyorsun?
Whee!
Aa adam sakat.
Hadi hadi. Ah ah.
Sanırım sakat.
<laughs> Yeah, ben gidiyorum.
Aa. Aa birazcık daha dursaymışsın kazanıyordun. Göz geliyor. Ben göz çektim ama paralar suya gidiyor.
Yuhu, benim paraşütüm var. Çok saçma. Suda paraşütle mi yüzüyorum lan ben? Ah, bug'a girdim. Ah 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 ah, bug'a girdim. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Ay tövbe bismillah.
Bu nasıl noob lan?
Aa.
Ya.
Aa direkt başladı ama bu.
Hilekarlık ama hocam bu.
Hocam
Hocam aşağı atıyorlar beni hocam. Hocam aşağı düştüm.
hocam ben aşağı atıyorlar.
Hocam.
Hocam bu olmaz.
Hocam demir gidiyor. Hocam öldük.
Uçak.
Hocam.
Ben oha herkes ölmüş.
Hocam.
Dur ben yine şu çarklardan çekeceğim.
Evet arkadaşlar, katliam oldu. <laughs>
Ben yine bunlardan çekeceğim.
Çekilin, ben de bunu.
Göz.
Hadi.
Ya göz bal.
Hadi tsunami, tsunami ya göz tsunami.
Ya göz balon balon.
Ay tsunami göz balon. Her şeyden. Ortaya karışık alalım biz.
Ha balon ya. Ya.
Hadi göz gel, göz gel, göz. Ya göz balon tsunami.
Abi herkes ölmedi mi? Ha on tane pointim var.
Hiç kimse kazanamamış. Ya göz şey şey.
Kesin yine paracıklar çıkarsa gidecek. İnşallah gelir. Aa balon balon. Ya balon balon göz. Hiç alakası yok. Bir tane daha balon gelseydi ne olacaktı?
Ben iki tane çevirdim lan.
Hı.
İkisini de tutmadı da.
Ben de. Sadece ilk çevirdiğim tuttu. Bu da neresi ya? Kütüphane ne işimiz var bizim?
Lan kitaplar niye bu kadar dev onu sor sen.
Aynen. Bizim boyumuzdan büyük kitap var ya. X diye. Aa Doruk seni gördüm. Karşı komşudasın.
Ana adam düştü.
Komşu komşu hu hu. Lan oğlun geldi desene.
Oğlum gelmedi.
Neden gelmedi?
Canı istememiş.
İnci boncuk getirmedi mi?
Getirmedi, bana getirir, sana yok.
Ne varım onu ben?
<laughs>
Balta nerede?
Balta baltada.
İnek nerede?
İnekte.
Suya girdi.
Su nerede?
Suda.
Su nerede?
İnekte.
Sudaki su nerede?
İneğin içindeki suyun içindeki inekte. Neyse tamam sus ya, beynim yandı.
<laughs> Harbi ya.
Dur bakalım ne olacak. Cücü mu? Cücü diyesi mi olur ya? Aa, o ne biçim paraşüt lan? Aa, bulut mu lan o?
Benim de paraşütüm var.
Bulut mu lan bu?
Hayır, paraşüt. Bak ben böyle çekiyorum, tamam mı? Başlayınca havada süzülüyorum ben bu paraşütle. Taktik bu.
Oğlum siyah bulut mu olur ya? Ay!
Ha vallahi süzüle süzüle ilk ben çıkıyorum ki binaya. Vallahi lan ilk ben çıktım binaya.
Sen benimkine çıkmıyorsun ama.
Ha daha yeni çıkmış çocuğa bak.
Hop ben aldım.
Aa benim yirmi beş olmuş.
En yükseği hangisi? Aldım. En çok sizinki darbe görüyor. Sen şunda mısın değil mi? Evet en çok sizinki darbe görüyor.
Benim hızım var. Hacı bizi. Hacı bizi.
Ya sen her şeyi nereden aldın?
Şopa giriyorsun bak buradan. Aa sen şunu alabiliyorsun.
Ya bunu alabiliyor muyum? yirmi beşmiş benimki yirmi iki.
Benimki sıfır. Çünkü ben iki tane şey.
Aa on dörtmüş aldım.
O hiçbir şey yaramıyor.
Ölünce bunlar gidiyor mu?
E, hayır.
Konfeti atmıyor bu.
Evet. Ne yapayım? <laughs> O hiçbir işe yaramıyor.
Ay.
Aa ben hala havada süzülüyorum.
Oha bu drift atıyor.
Ne oldu lan, hala havada süzülüyorum ben. He ne oldu? Ne oldu? Ben hızlıyım.
Kanca tabanca mı alsam ben?
Yakalayamaz ki. Beni yakalayamaz ki. Ben ona bekliyorum. Beni yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Paraşütle koşan bir tane adam var vermiş.
Bir şey de aldım.
Ama ne yaptı?
Ay tabii.
Bunu bilmiyormuş.
Arabalar sürülüyordu ha sanırım.
Dena. Dena. Uuu, yeni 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 Dena. Dena. Ben burada coins topluyorum lan, siz ölün orada.
Öldüm. Öldüm ben ya. Hadi ben ya. Haydi bayna. Haydi bina. Ben paraşüt mü alsam ne alsam?
Ya bunun üstüne çıkılmıyor mu hala?
Ben zıplama şeysinden alacağım.
Zıplama şeysi. Evet, çok mantıklı zıplama şeysi.
Hmm. Hayır.
Ay!
Şeysi değil şeysi.
Öldü.
Ayıcık bomba alayım mı?
Alma. O çok işe yaramıyor.
Aldım. Ayıcık bomba. Dur bir ses çıkartıyor mu?
Nayıcık bombo.
Aa bak.
Aa, kulağım çınladı kulağım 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 çınladı kulağım. Kulağım çınladı kulağım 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 çınladı kulağım. Ben çok hızlı bir insanım. Toplar yokulu veriyor buralara.
Dur bir sessiz bak nasıl çıkıyor ses.
Biliyorum. Ana biz videoyu unuttuk lan, videodaydık değil mi biz?
Aynen. Dur abi ben şey...
Evet, biraz dağılmışız. Uyumamışız ama. Cıbı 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 cıbı.
Aa bunlar... Bunları...
Sona gidiyorsun bunlara binip böyle.
Ya ben bineceğim, ben de bineceğim bu arada.
Lan oğlum adam bindi benimki. Aa ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Aa bırak ne haber?
Bana ne, ben gideceğim. Ben o speed'imi aldım, anladın? Elimde.
Benim de ayıcık bombam elimde.
<laughs> Tik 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 tik.
Lan bunlar drift atıyor. Ne vuracağım ben? En arkada ben kaldım.
E, vurma o zaman.
Aa birisi A F K.
Yani o zaman en arkada nasıl kalıyorsun lan sen? Sen hiç mi bilmedin lan bunlara? En arkada öyle kalabilirsin sadece. Ana en arkada başka birisi varmış.
Ya ben öldüm.
O da geçti seni. Nasıl öldün lan?
Öldüm. Arkada, çok arkada kalınca ölünüyor.
Ha evet bak tsunami geliyor. Yendim lan. Siz dünyadan dümdüz aşağı düşün, ben düşmeyeceğim. Paraşütüm var benim.
Ben çarkı çalıştırdım.
Hala herkes orada değil mi? Ben burada değilim ama. <laughs> Bug yaptım. Aşağı düşmem ki. Düşmem ki. Düşmem. Aa öldüm.
Doruk bu çarkları çalıştırınca suya gidiyor abi. Yuvarlanıyor yuvarlanıyor.